Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sokak Almancasında çok kullanılan kalıpları öğreneceğiz. Biz Hochdeutsch yani yüksek Almanca dediğimiz böyle normal konuşmalarda kullanılan Almancayı Almanca kurslarında, kitaplarda ya da videolardan öğreniyoruz, podcastlerde. İşte bir de sokak Almancası, Umgangssprache denilen Almanca var. Bunlar daha çok böyle çok yakın, böyle hani deriz ya kanka, kankaların arasında konuşulan, böyle gençlerin arasında konuşulan cümle kalıpları. Ama tabii ki bunları da öğrenmemiz gerekiyor. Filmlerde duyuyoruz ya da belli yerlerde bunları duyabiliyoruz. otuz tane çok güzel cümle kalıbı hazırladım sizler için. Eğer isterseniz lütfen bunu yorumlara yazın. Diğer bölümlerini de sizler için hazırlamamı ister misiniz? Evet, ilk kalıbımız auf dicke Hose machen. Auf dicke Hose machen, hava atma, kendini beğenmek, böyle burnu havada olan, e, insanlar için söyleniyor. Sürekli böyle hava atmak gibi. Cümlemizi okuyalım. Musst du immer auf dicke Hose machen? Musst du immer auf dicke Hose machen? Sürekli hava atmak zorunda mısın anlamına geliyor. Hose pantolon, dicke Hose kalın pantolon, machen yapmak. Ama bunu unutuyoruz. Sürekli hava, hava atmak, kendini beğenmek olarak Umgangssprache'ında, sokak Almancasında bu şekilde. Ya da pennen. Pennen uyumak anlamına geliyor. Yani schlafen fiilinin sokak Almancası. Er ist total müde, heute geht er früh pennen. Er ist total müde, heute geht er früh pennen. O çok yorgun, bugün erkenden yatacak ya da o çok yorgun, bugün erkenden yatıyor anlamına geliyor. Üçüncü olarak keinen Bock. Keinen Bock, hevesi olmamak, canı istememek anlamına geliyor. Ich hab keinen Bock auf Arbeit. Canım işe gitmek istemiyor. Ich hab keinen Bock auf Schule. Canım okula gitmek istemiyor. Burada lütfen dikkat edin. Ich habe demiyoruz, ich hab. Konuşmada, günlük konuşmalarda da aynı şekilde çoğu zaman habe denmiyor, e uyutuluyor. Ich hab. Ich hab. Ben de bunu çok kullanıyorum. Ich hab deniyor. Aynı zamanda böyle daha hızlı okuyanlar da var. Ich hab kein Bock auf Arbeit diyenler var. Keinen de yutanlar, söylemeyenler çok. Klamotten. Klamotten kıyafet anlamına geliyor. Yani Kleidung'un sokak Almancası. Meine Klamotten sind noch in der Waschmaschine. Meine Klamotten sind noch in der Waschmaschine. Kıyafetlerim hala çamaşır makinesinde anlamına geliyor. Du gehst mir richtig auf den Keks. Du gehst mir richtig auf den Keks. Gerçekten sinirlerimi bozuyorsun. Auf dem Keks baktığımız zaman daha şu şekilde öğrenelim. Auf dem Keks gehen. Böyle sinirlerini bozmak anlamına gelen bir kalıptır.
Aynı zamanda şu şekilde de bir anlamı var. Böyle birini gıcık etmek anlamına da gelir. Birini böyle rahatsız etmek. Hani deriz ya, birinin böyle birinin böyle başının etini yemek. Her anlamda da kullanabiliyor. Özellikle sokak Almancasında çok yaygın kullanılan bir kalıptır. Auf dem Keks gehen şeklinde aklımızda tutalım lütfen. Diğer kalıbımız ise kein Ding. Kein Ding sorun değil. Kein Ding. Ya da das ist nicht mein Bier. Das ist nicht mein Bier. Bu benim sorunum değil. Bu benim problemim değil. Evet, Bier bira anlamına geliyor. Yani aslında bu benim biram değil ama bunun sokak Almancasındaki karşılığı bu benim problemim, sorunum değil anlamına geliyor. Leider habe ich keine Kohle dabei. Leider habe ich keine Kohle dabei. Ne yazık ki yanımda hiç para yok anlamına geliyor. Burada da yine dikkat ediyoruz. Habe demiyoruz. Hep hab. Ich hab ya da leider hab ich. Kohle de sokak Almancasında para anlamına gelir. Yani Geld'in sokak Almancası. Ya da das Essen schmeckt total flach. Das Essen schmeckt total flach. Yemeğin tadı tamamen yavan olmuş. Yemeğin tadı hiç yok deriz ya. İşte schmeckt total flach da bu anlama geliyor. Burada da hiç tadı yok, yemeğin tadı tuzu gitmiş deriz biz Türkçe'de. Bu şekilde kullanılan yine yaygın kalıplardan biri. Ya da mir brummt der Schädel. Mir brummt der Schädel, başım ağrıyor. E, ich hab Kopfschmerzen, başım ağrıyor. Ama biz bunu sokak Almancasında brummt der Schädel kalıbı olarak kullanıyoruz. Başım ağrıyor anlamına geliyor. Ya da das nervt total Alter. Das nervt total Alter. Bu gerçekten sinir bozucu dostum. Alter dostum, kanka anlamına geliyor. Böyle mesela gençler selamlarken de kendine oh hallo Alter şeklinde konuşuyorlar. Ya da der Hammer. Das Handy ist der Hammer. Das Handy ist der Hammer. Cep telefonu muhteşem, harika, süper anlamına geliyor. Normal Almanca'da, Hochdeutsch'ta der Hammer çekiç anlamına geliyor. Yani telefon çekiç. Ama sokak Almancasında telefon muhteşem, harika. Diğer kalıbımıza bakalım. Ich hab null Ahnung. Ich hab null Ahnung. Hiçbir fikrim yok. Yani sıfır bir fikrim anlamına geliyor. Zaten null sıfır anlamına geliyor. Ya da ich hab keine Ahnung da diyorlar. Hiçbir fikrim yok. Ama daha çok böyle sokak Almancasında ich hab null Ahnung cümlesini duyabilirsiniz. Ya da komm klar, komm klar, hadi ama topla kendini, hadi ama kendine gel anlamına gelen bir kalıptır. Ya da ich bin fix und fertig. Ich bin fix und fertig. Tamamen tükendim, tamamen bittim, mahvoldum. Yani ich bin müde'nin sokak Almancası kalıbı diyelim. Ich bin fix und fertig. Tamamen tükendim, bittim. Çok yorgunum. Yorgunluktan ölüyorum.
Ya da was geht ab? Was geht ab? Was geht ab? Ne haber anlamına gelir. Yani wie geht's dir? Ya da lass mal chillen. Lass mal chillen, hadi bir şey yapalım. Lass mal chillen. Lass mal, hadi chillen yapalım. Hadi ama bir şeyler yapalım anlamına gelen bir kalıp. Ya da chill mal. Chill mal, sakin ol, sakinleş, kendine gel anlamına gelen bir kalıp. Ya da komm mal runter. Komm mal runter, aşağı gel anlamına geliyor değil mi? Komm gel. Komm mal runter, aşağı gel. Ama komm mal runter dediğimiz zaman ya aşağı in. Yani sakinleş, sakin ol. Birini sakinleştirirken kullanıyorlar komm mal runter kalıbını. Diğer kalıbımız ise pleite. Ich bin pleite. Hiç param yok anlamına geliyor. Ich hab kein Geld. Ich hab kein Geld, param yok. Burada da ich bin pleite, parasız kaldım, beş parasız kaldım. E, ya da de, derler ya meteliksizim. İşte ich bin pleite, meteliksizim, beş parasızım anlamına geliyor. Diğer kalıbımız ise ich raff's nicht. Ich raff's nicht, anlamıyorum anlamına geliyor. Ich verstehe nicht, anlamıyorum. Ich raff's nicht, anlamıyorum. Sokak Almancası Hochdeutsch. Ya da kein Plan, kein Plan, hiç fikrim yok. Kein Plan, hiç fikrim yok anlamına geliyor. Plan aslında plan yapmak anlamına gelir ama burada kalıp olarak hiç fikrim yok. Ya da Hochdeutsch'a ich hab keine Idee. Ich hab keine Idee, hiç fikrim yok anlamına gelirken burada kein Plan anlamına geliyor. Ich hau jetzt ab. Ich hau jetzt ab. Ben gidiyorum anlamına geliyor. Ich gehe jetzt diyoruz. Ama burada abhauen fiili kullanılıyor. Abhauen fiili normalde kaçmak anlamına gelir. Ama ich hau jetzt ab, ben kaçıyorum işte, ben gidiyorum anlamına gelen bir cümle kalıbı oluyor. Mach mal halblang. Mach mal halblang. Biraz sakin ol. Yine anlamına gelen bir kalıptır. Ya da das ist echt krass. Das ist echt krass. Bu gerçekten inanılmaz anlamına geliyor. Burada echt krass, inanılmaz, gerçekten inanılmaz anlamında. Komm, wir machen einen Abgang. Komm, wir machen einen Abgang. Hadi çıkalım, hadi gidelim anlamına geliyor buradaki cümle yapımızda. Diğer kalıbımız Willst du mich verarschen? Willst du mich verarschen? Dalga mı geçiyorsun benimle? Benimle dalga mı geçiyorsun anlamına geliyor. Diğer kalıp cümlemiz das wär's. Das wär's, bu harika olurdu. Aslında biz alışveriş yaparken bu kalıbı çok kullanıyoruz. Çok duyuyoruz ya da karşıdaki satıcı tarafından.
Baktığımız zaman Hochdeutsch yani normal Almanca'da ne anlama geliyor bu? İşte hepsi bu kadar anlamına geliyor. Örneğin alışverişlerde ya da bir restorana gittiğiniz zaman ne olabilir mesela? Ee, başka bir şey ister misiniz diye biri size sordu. Möchten Sie noch etwas? Möchten Sie noch etwas? Başka bir şey ister misiniz? Nein, das wär's, danke. Nein, das wär's, danke. Hayır, hepsi bu kadar anlamına geliyor. Aynı şekilde alışveriş yaparken de başka bir şey ister misiniz diye sordukları zaman Nein, das wär's, danke. Hayır, hepsi bu kadar anlamında, teşekkürler anlamında. Ama sokak Almancasında das wär's harika olurdu. Bu harika olurdu anlamında. Ich hab die Schnauze voll. Ich hab die Schnauze voll. Schnauze voll. Artikelde D kullandık. Bundan bıktım. Bıktım artık. Ich hab, ich hab die Schnauze voll şeklinde kullanıyoruz. Ich habe die hep söylüyorum çünkü gerçekten önemli. Ich hab die Schnauze voll. E yok. Ya da gönn dir. Gönn dir tadını çıkar, keyfini çıkar anlamına gelen bir kalıptır. Evet, bugün sizlerle baktığımız zaman sokak Almancasında çok kullanılan otuz tane cümle kalıbını, kelime kalıbını ve önemli bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Bu günlük hayatta da çok, e, gönn dir özellikle kalıbı kullanılır. Bunu çok fazla da duyabilirsiniz. Tadını çıkar, keyfini çıkar ya da bunu hak ettin anlamında da kullanılıyor. Ve, e, bugünkü kalıplarla birlikte sizlerle sokak Almancasında kullanılan cümle kalıplarına başlangıç yapmış olduk. Umarım sizler için faydalı, keyifli, eğlenceli bir video olmuştur. Belirttiğim gibi sınavlarda bunlar karşınıza çıkmayacak. Ya da bir ofiste, bir büroda ya da bir şefinizle, bir öğretmenle, tanımadığınız biriyle konuşurken bunlar çıkmayacak. Ama sokakta bunları duyabilirsiniz. Filmlerde, diyaloglarda bunları duyabilirsiniz. O yüzden her zaman öğrenmemize faydası olduğunu düşünüyorum. Lütfen görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazın ve buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda, yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.